Evet efendim, merhabalar. Bugün neler yapacağım? <clears throat> Fasulye yemeğini yapacağım. Fasulyelerimi yıkadım, ayıkladım. Ondan sonra iki tane soğanım var. Büyük boy bir de küçük boy soğanım var. Efendime söyleyeyim. Domates salçam var. Kemik suyum var. Domates sosum var. Ben bunlarla şimdi yemek yapacağım. Et koymayacağım. Et kırmızı eti olmadığı için kemik suyu kullanacağım. Hadi bakalım. Hadi başlıyoruz. Evet efendim. Şu an yağımı, ocağımı yaktım. Tenceremi koydum üstüne. Şu an biraz yağ ilave edeyim. Şöyle bir 4 kaşık kadar koydum bugün. Yağımı tencereme koydum. Evet. Sarı soğanımı ilave edeyim. Evet. Hemen soğanımı ilave ettim. Evet. Şöyle. Salçamı ilave edeyim hemen soğanlarla beraber. Azıcık soğanlarla beraber böyle bir kavurayım hafif. Evet. Evet efendim. İki diş sarımsak da ilave ediyorum. Evet. İki diş sarımsak da ilave ediyorum. Evet. Şimdi şunu bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Evet. Soğanları iri iri doğradım. Biraz büyük doğradım. Şöyle soğan yemeğin içinde görünsün. Şu an domates sosumu ilave ediyorum. Kıştan kalma domates sosum. Evet. Şöyle. Şimdi efendim fasulyelerimi ilave edeceğim. Hemen. Şimdi hemen fasulyelerimi ilave edeceğim. Evet. Evet efendim. Şöyle şey yapayım da. Şu soğanım kalmış. Şunu da atayım. Tadı güzelleştirsin. Evet.
Şimdi efendim kemik suyumu da üstüne koyayım. Hepsi beraber pişsin. Şöyle. Evet. Kemik suyumu da ilave edeyim. Şunu da ilave edeyim. Altını kısayım. Kısık ateş pişsin. Sonra biraz su ilave edeceğim. Şimdi bunu pişmeye bıraktık. Şimdi pişsin biraz. Evet efendim. Şu an suyu biraz, bir tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Tamam. Karıştırayım. 2 su bardağı kadar su ilave edeceğim şu an. Gerekiyorsa ilave ederim. Şu an 2 su bardağı kadar su ilave edeceğim. Yeşil fasulyenin kendi suyunu da bıraktığı için şöyle fazla sulu da olmasın. Tamam, yeterli bu kadar. Evet efendim. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Şimdi pişsin bakalım. Evet. Evet efendim, yemeğim pişti. Yemeğimin son hali. Şu an altını kapatacağım. Birazcık soğumaya bırakacağım. Evet, altını kapattım. Evet efendim, yemeğim servise hazır. Yeşil fasulyem pişti. Evet. Şimdi servis tabağına alıyorum. Evet efendim. Afiyet olsun.